A Milli Futbol Takımı yaz dönemi hazırlıkları kapsamında A B D ile kritik bir özel maça çıktı. Son dönemde genç yıldızlarıyla dikkat çeken milliler rakip sahada oynanan bu karşılaşmada hem teknik ekip hem de taraftarlar için önemli bir sınav verdi. Özellikle Arda Güler ve Kerem Aktürkoğlu gibi formda oyuncuların ilk on birde sahaya çıkması mücadeleye olan ilgiyi zirveye taşıdı. Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası öncesinde oyuncularını ve sistemini test etmek istediği bu maçta temposu yüksek, bol gollü ve sürprizlerle dolu bir gece yaşandı. Mücadele daha başlar başlamaz büyük heyecana sahne oldu. Henüz ikinci dakikada A B D, Jack McLean'in golüyle öne geçerek Türk milli takımını şoka uğrattı. Ancak Ay Yıldızlılar moral kaybı yaşamadan oyuna tutundu ve cevabını çok geçmeden verdi. yirmi beşinci dakikada sahneye çıkan Arda Güler klasını konuşturarak skoru bir bire getirdi. Hemen ardından yirmi yedinci dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun fileleri sarsmasıyla Türkiye bir anda iki birlik üstünlüğü yakaladı. Arda ve Kerem'in arka arkaya attığı bu goller A B D tribünlerinde adeta soğuk duş etkisi yarattı. Sadece iki dakika içinde öne geçen ve moral bulan milliler oyunun temposunu ve psikolojisini kendi lehine çevirmeyi başardı. Maçın geri kalan bölümünde de genç yıldızlar etkili oyunlarıyla takımın hücum gücüne önemli katkı verdi. Hazırlık maçında alınan bu sonuç A milli takımda teknik heyete moral sağlarken Arda Güler ve Kerem Aktürkoğlu'nun yükselen performansı önümüzdeki turnuva ve elemeler öncesinde büyük umut yarattı. A B D karşısında yaşanan bu hızlı geri dönüş Türk futbol severler arasında da büyük heyecan yarattı.